Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Sekizer ritmik sayma. Bu konuda yüzlük tablo, çift taraflı sayma pullarını kullanacağız. Sekizer ritmik saymada her sekizinci renkte pulu farklı renkte koyacağız. Sıfırdan başlayarak sekizer saymaya başlayalım. Sayarken farklı renkte olan pulların altına bakalım. Eğer doğruysa devam edelim. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. Tahminlerimiz doğru. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.